Nazan? Nazan? Nazan ne olur bir kez olsun dinle beni. Aşkım, beni mecbur etti. Şantaj yaptı o kadın. Aşkım gel evimize girelim. Her şeyi anlatacağım sana. Hadi bebeğim. Ee, yettin be. Kes artık saçmalamayı. Ne bekliyordun ha? Ben buyum işte kızım. İşine gelirse. Bu ne ya? Nazımı kaprisimi çek Bora. Çocuğumuz olacak Bora. Ben kuruş koklatmam, çalış, evini geçindir Bora. Yeter artık, çok sıkıldım bu oyundan. Ne oldu? Şaşırdın mı? Bir kendine bak, bir de bana. Ben niye seninle ömrümü geçireyim ha? Ne paylaşıyorum seninle? Ha, alırsın ailenden hisseni, satar savar yeni bir hayat kurarız, o zaman başka. Çocuğunu da doğurursun, kocan da yanında olur. Madem beni istiyorsun, biraz da sen mücadele et. Nazan? Nazan? Nazan delirdin mi? Senin sinirlerin bozulmuş, ben gideyim şimdilik. Bunları sonra... sonra konuşuruz.